Ersin verdiği cevaplarla ilgili olarak aşağıdaki değerlendirmelerden hangisi doğrudur? Ersin bütün sorulara doğru cevap vermiştir. Önce Ersin'in tablosuna bakalım. İğne yaptırmak orucu bozar. Evet, vücuda bir şey girmesi orucu bozar. Bu yüzden doğru cevap vermiş. Sigara içmek orucu bozmaz. Evet, yanlış, çünkü oruç bozulur. Diş fırçalamak orucu bozmaz. Doğrudur. Bozmaz ama çok riskli bir durumdur. Çok dikkat etmek gerekir. Banyo yapmak orucu bozar. Yanlış. Evet, doğru söylemiş. Çünkü orucu bozmaz. Bu da aynı şekilde diş fırçalamak gibi çok riskli bir durumdur. Şimdi Ersin bütün sorulara doğru cevap vermiştir. Evet. Ersin bütün sorulara yanlış cevap vermiştir. Yanlış. Yarısı yanlıştır. Yanlış. Sadece bir soru yanlış cevap vermiştir. Yanlış. Ersin bütün sorulara doğru cevap vermiştir. Bu yüzden A'dır. Metinde bahsedilen oruç türü hangisidir? Ramazan ayı dışında Allah'ın rızasını kazanmak için Peygamberimiz tarafından tavsiye ve teşvik edilen oruç tutma zamanları vardır. Örneğin 3 ayların ilk ikisinde tutulan oruçlar, pazartesi ve perşembe günü tutulan oruçlar gibi aşağıdakilerden hangisidir? Kaza orucu diyemeyiz çünkü kaza orucu tutamadığımız oruçların yerine tutulur. Borçtur yani bir nevi. Bu yüzden kaza değil, mekruh oruç yani olmaması gereken bir oruçtur. O anda tutulmaması gereken bir oruçtur. Adak orucu da değildir. Adak orucu da bir şey adadığımız zaman, o bir şeyin olması için adak adadığımız zaman tutulan oruçtur. Bu da değil. Cevabımız müstehap oruçtur. Yani C seçeneğidir. Aşağıdaki hadislerden hangisi verdiği mesaj yönüyle diğerlerinden farklıdır? Kim kötü söz ve davranışları bırakmazsa onun yeme içmesini terk etmesine Allah'ın ihtiyacı yoktur. Yani oruç tutarken kötü söz ve davranışlarımızı bırakmamız lazımdır. Önemli olan budur. Allah'ın bizim yeme içmemizi terk etmemizle bir ihtiyacı yoktur yani. Burada bundan bahseder. Kim bir oruçluyu iftar ettirirse oruçlu kadar sevap kazanır. Oruçlunun sevabından bir şey eksilmez. Burada oruçlu birisine oruç açtırmaktan, ondan sevap kazanmaktan bahseder. C'ye bakalım. Nice oruç tutanlar vardır ki orucundan susuzluk çekme ve açlıktan başka bir kazancı yoktur. Evet, A ile birebir örtüştü.
Susuzluk çekme ve açlıktan başka bir kazancı yoktur. Sadece boşu boşuna aç ve susuz gezer. Bunun sevabını kazanamaz. D'ye bakalım. Oruç günahlara karşı bir kalkandır. Sizden biriniz oruç tuttuğu zaman kötü söz söylemesin, kavga etmesin. Burayla da örtüştü. Yani orucumuzu tuttuğumuz zaman kötü söz söylemeyelim, kavga etmeyelim ki orucumuzun sevabı gitmesin diyor. Bu yüzden B seçeneği farklıdır. A, C ve D seçenekleri birbirleriyle uyumludur. Cevap B'dir. Aşağıdaki öğrencilerden hangisinin bahsettiği fayda diğerlerinden farklıdır? Diğer ibadetlerde olduğu gibi oruç ibadetinde de en temel amaç Allah'ın rızasını kazanmaktır. Namaz gibi, zekat gibi oruç ibadetinin bireysel ve toplumsal faydaları vardır. Bakalım hangisi farklı? Ali, insanın duygu dünyasını zenginleştirir, bireysel faydasıdır. Veli, insanın sabırlı olmasına katkı sağlar, bireysel faydasıdır. Ada, insanın davranışlarında bilinçli olmasını sağlar, bireysel davranıştır. İnsanlar arasında paylaşma ve dayanışmayı artırması toplumsal faydadır. Bu yüzden cevap D olmalıdır. Peygamberimizin aşağıdaki sözlerinden hangisi bu yargıya örnek verilebilir? Hazreti Peygamber Müslümanlara iftar yemeklerini paylaşmaya teşvik etmiştir. Peygamberimizin Müslümanları iftar yemeklerini paylaşmaya teşvikini anlatır burada. Müminin iki sevinci vardır. Biri iftar vaktinde orucunu açtığı andaki sevinci, diğeri Rabbine kavuştuğu zaman orucunun sevincidir. Burada farklı oruçlardan, oruç açmadan bahseder. Yalanı ve yalana göre hareket etmeyi terk etmeyenin yemeği içmeyi bırakmasına Allah'ın ihtiyacı yoktur. Burada yalana ve yalana göre hareket eden kişinin oruç tutmasına gerek yoktur gibi bir şey söyler. Oruçlunun ağız kokusu Allah katında mis kokusundan daha güzeldir. Oruçlunun ağız kokusundan bahseder. Yani o kadar güzelmiş ki mis kokusundan daha güzeldir diye anlatılır. Her kim bir oruçluya iftar yemeği yedirirse, evet iftar yemeklerinden bahseder. Kendisine onun sevabı kadar sevap verilir. Oruçunun ecrinden de hiçbir şey eksiltilmez. Bu yüzden cevap C'dir. Bu parçadan aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabına ulaşılamaz? Ramazan, İslam'ın 5 temel esasından biri olan oruç ibadetinin yapıldığı mübarek aydır. Ramazan ayı hem kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'in indiği ay, hem de Müslümanların birlik ve beraberliğinin sağlandığı ay olduğu için çok önemlidir. Bu ay hakkıyla ibadet edilerek geçirildiği zaman hem topluma hem de bireye birçok katkı sağlar.
Bakalım şimdi oruç ibadeti ne zaman yapılır? Ramazan ayında yapılır. Bundan bahsetti. Ramazan ayının önemi nedir? Burada bahsediyor bundan da. Ramazan ayı hem kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'in indiği ay hem de Müslümanların birlik ve beraberliğinin sağlandığı ay olduğu için önemlidir. Ramazan ayını nasıl değerlendirmeliyiz? Hakkıyla ibadet edilerek geçirildiği zaman hem topluma hem de bireye birçok katkı sağlar. Oruç ibadeti nasıl yapılır sorusunun cevabı burada yoktur. Bu yüzden cevap C'dir. Bu ayetlere göre hangisi yanlıştır? Ey iman edenler! Allah'a karşı gelmekten sakınmanız için oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı. Orucun farz kılınmasından bahseder. Öyleyse içinizde kim bu aya ulaşırsa onu oruçla geçirsin, oruç tutun der burada da. Ramazan ayında oruç tutun. Farz olan oruç Ramazan ayında tutulur. Doğru. Oruç ibadeti sadece İslam dinine özgü bir ibadettir. Müslümanların yapmak zorunda oldukları ibadetlerden biri de oruçtur. Oruç ibadetini yapmak Allah'ın emirlerine itaat etmektir. Oruç ibadeti sadece İslam dinine özgü bir ibadettir diyemeyiz yukarıdaki ayetlerden. Bunu çıkartamayız. Fakat diğerlerini çıkartabiliriz. Bu yüzden cevap B'dir. Bu paragraf aşağıdaki ifadelerden hangisinin açıklaması niteliğindedir? Oruç tutan insan her şeyden önce Allah rızası için ibadet olmanın kulluğunu yerine getirmenin ve nimetlere şükretmenin huzurunu yaşar. Ayrıca oruçluyken açlık ve susuzluk çeken bir Müslüman bu sıkıntıları yaşayan çaresiz insanların halini daha iyi anlar. Oruç tutmanın bireye faydalarından bahseder. Orucu bozan durumlardan bahsetmez, zorluklarından bahsetmez, ibadetin ahiretteki karşılığından da bahsetmez. Sadece burada oruç tutmanın bireye faydalarından bahseder. Bu yüzden cevap A'dır.